Dünyadaki ünüm çok kısa sürdü. Acaba buradaki oyuncaklar hala şarkılarıma hayranlar mı?
Eh, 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 ne oluyor burada? Eh,
Arkadaşlar, yeni bestemi dinlemek ister misiniz?
eh. Ya, hayır hayır hayır. Ama e, yok yok. Eh, ya Şoker, şöhret böyle bir şey işte. Herkes ne kadar acımasız öyle değil mi?
Gorfo! Gorfo!
Eh.
Hiç kimse benim arkadaşım değil mi bu oyuncaklar ülkesinde? Şöhret böyle bir şey işte. Bugün varsın, yarın yoksun. Tatlı bir rüyaydı, bitti işte. Heh, evet. Gelelim şimdi Kulina'nın başına nasıl bir çorap öreceğimize. Bununla ne yapacağım şimdi? Of, saçmaladım galiba.
Ha? <laughs> Hmm.
Bunları da koyalım. <laughs> Bakalım bu durumdan kurtulabilecek misin Kulinacık? <laughs>
Kulina'ya Şoker'i şikayet etmeliyim. Belki o böylece dünyada bir çizgi film işine girmeme yardım eder. Nasıl olsa bu Şoker'den hayır yok bana. Hmm.
Demek öyle. Çok teşekkür ederim Gorfo.
Hmm. <laughs>
Birazdan çok eğleneceğiz.
Ama bana çizgi filmde oynamam için yardım edeceksin, öyle değil mi Kulina?
Tanıdığım bir yapımcı var.
Teşekkür ederim Kulina.
Kulina! Yüce Kulina!
Bak şimdi seyret, çok eğleneceğiz. Ha?
Tattararam, tatatatara tattarararararararam. Aha. Yüce Kulina, sizin için mavi ve kırmızı ormanın nadide otlarından toplayarak nefis bir karışım hazırladım.
Ay çok şekersin Şoker. Ne işe yarıyor bu iksir?
Gençlik ve güzellik iksiri bu.
Öyle mi? Ay tam benlikmiş.
Buyurun için. Bakın gözlerinize inanamayacaksınız.
Şoker çok düşüncelisin. Ama benim ne gençliğe ne güzelliğe ihtiyacım var. Yeterince genç ve güzelim. Ama o kadar uğraştın, boşa gitmesin bari.
Değil mi ama?
Hadi onu sen iç Şoker.
Ben mi?
Evet. Bak çok solgun ve de yorgun görünüyorsun.
Yok canım, gayet iyiyim.
Israr ediyorum, iç Şoker.
Ama Kulina yapma. Ne olur yapma. Olamaz.
<laughs> İşte bu kadar. <laughs> Çok güzel oldun Şoker.
Ya Kulina ya, ne olur beni eski halime getir. Lütfen.
<laughs>
Teşekkürler Kulina. Beni yanlış anladın. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu.
Sen git de bu yalanlarına başkasını kandır artık. Evet söyle bakayım, sana nasıl bir ceza vereyim?
O da benim gibi çizgi film kahramanı olsun.
Yok yok Kulina, onu ayağının altına paspas yap.
Paspas değil de yastık olsun bari.
<laughs> Ha, rahat mı, rahat mı?
Ah, ay canım acıyor. Ah, ah.
<laughs>
Kulunçlarıma doğru gel bari. Ah. Ay ay oh oh biraz öbür tarafa. Ah, çok canım acıdı ya. Aa.
Kulina, bence onu bir topa çevirmelisin. Çok eğlenceli olur.
Evet evet, çok güzel, çok güzel. İşte bu kadar.
Ay ah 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 kafam.
E hadi bize de at, bize de at.
Hop ay ay dikkat edin düşeceğim. Ah ama yapmayın be.
Evet. E bana da atsanıza.
Ah. Ben, ben bunları sana sorarım Piero.
Ya.
Ay Kulina çok ayıp oluyor. Ah kafam. Ay ay yapma Kulina. Ah ah popom. Ay.
<laughs>
Ah. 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 Bir dakika izin ver Kulina.
Söyle bakalım.
Biliyorum. Artık sizin için dayanılmaz bir oyuncak haline geldim.
Ha.
Tamam. Gidiyorum buralardan.
Çok duyduk bu sözleri Şoker.
Yo yo. Uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi bu zaten. Mavi ormanda inzivaya çekileceğim. Siz de burada rahat edersiniz artık.
Peki hadi bakalım.
Ama e, yani ben... Aa, gidiyor gerçekten Kulina. Baksana.
Nereye gidecek ayol? O bizi kandırıyor. Kaç gün dayanır o yalnız yaşamaya?
Ha.
Yaptıklarım için beni affedin. Elveda.
E, gitme Şoker. Beni de götür.
Baksana Kulina gitti işte.
Lütfen gitme.
Hadi canım, öyle şey olur mu? Birkaç gün sonra tıpış tıpış geri döner, görürsünüz. <laughs>
Ama ben ne yapacağım?